Başladım. 3, 2. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldin. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte malum bayrama 8 gün kala ben de dedim bari Burak abi, Burak, ben de dedim malum Burak, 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 ben de pişt Burak, ben de dedim ki malum 8 gün kaldı. Niye bayram temizliği yapmıyorum? Arkadaşlar çek Burak abi. Çekme Burak kapısına. Dedim dezenfektanlı suyum, sirkeli suyum var. Dedim malum 8 gün kaldı bayrama. Ben de çekmecemi temizleyeyim. Öncelikle eldivenle almıştım. Senin de soğanın. Soğan, soğan, soğan. Sen de tam video anında geliyorsun yemin ediyorum var ya. Video anında geliyorlar arkadaşlar. Niye geliyorlar? Gelmeyin. Evet. 10 adet var arkadaşlar. Arkadaşlar 10 tane adet var arkadaşlar. Bizim bezimiz yani artık bir tişört yırtık, yok yırtık değil mi? Aynen kolları yırtıktı arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bu ben bundan başlayayım arkadaşlar. Şu küçük çekmeceden. Bayram temizliği yapmamızı unutmayın arkadaşlar. Zaten bayramda da gene sileceğim de. Dedim hazır bayrama 8 gün kala. Bir de o zamanlar daha çok rahat olur arkadaşlar, biliyor musunuz? Ay midem bulandı. Evet arkadaşlar. Yık silelim de silelim. Şunları ne alayım? Arkadaşlar eldivenleri de yapıyorum. Bir de malum korona virüs var. Şöyle bir içten. Arkadaşlar bu dezenfektanlı su ile sirkeli su arkadaşlar. Ben karışım yaptım arkadaşlar. Hem korona ölüyor hem mikrop ölüyor arkadaşlar. Bakayım kaydı durumu. Hayır. Yalnız arkadaşlar bunlar açılabilir. Bilmiyorum yani öbür gün mü, 4 gün sonra mı 2 gün sonra mı burayı paspaslarım ondan da bilmiyorum. Bu az kalsın bu şeye.
Şu bayrama bir az kalsın. İnşallah. O zaman da ben yaparım. Yani paspaslık yapar mıyım? Bilmem. Ailem kabul eder mi bilmem. Vesaire vesaire. Buraları ez geçelim fazla. Fazla değil var. Arkadaşlar yalnız ben bunları aldım, aldım ama nereye koyacağımı da bilmiyorum. Buraya sığmıyorlar. Evet. Ay. Şurada bir şey olmasın. Kulak kalmıştı abimde. Kay durdu mu? Arkadaşlar kay durmadı hala. Hala devam ediyor. Arkadaşlar bu monitör bozuk. Monitör çalışmıyor. Bunlara ellemiyorum. Ayrıca bu bozuk olduğu için siliyor orayı. Kardeşim bunları abi bırak abi var ya. Niye bunları buraya koydunuz? Yemin ediyor ya. Kaydım. Arkadaşlar yalnız telefonumdan dolayı korkuyorum kayıt durmuş mu diye. Ay Nuru hiç bağırma. Patates soğan hiç bağırma. 3 2. Okey. Evet. Arkadaşlar geldim. Şunları ben bir montajını ben bir yapayım. Bakın. Kaçlı gidiyor? 2 2 3'lü gidiyor. Evet. Önce montajını yapayım. Şunu şöyle yapayım. Böyle. Allah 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 Allah, burada olmuyor. Kaydayım. Kayıttayım arkadaşlar. Kayıttayım. Bu şekilde. Kaçlı ikili burada. 2'den sonra arkadaşlar ben numaralandırmışım. 2'den sonra 3 geliyor arkadaşlar. Bakın. 1. Ay. 1. Yok ne 1 be. 2 3. 1 2 3 diye gidiyor arkadaşlar. Ama 1 yoktu. 2 2 3 4 yaptım arkadaşlar. Şunun kapağını koyayım bir. Böyle arkadaşlar. Yani bunun montalaması çok kolay. Aa! Aa, eldivenim sıkıştı. Aa, Oh. Tamam arkadaşlar, belki ben onu buraya koyarım. Okey. Eee, lake. Bunlar da dolu arkadaşlar. Evet. Bu anı hiç görmüyorum arkadaşlar. Burada bir şey yok. Hepsini Burak abi dedi. Arkadaşlar, tabii ki de Türk bayrak. Onu ben silip de yıkamayacağım. Yıkayacağım. Silmeyeceğim ama yıkayacağım. Evet, bu olmaz. Defterler olmuyor. Bu da buraya biraz sıkılmaz. Ay toz. Bay. Ram. Bayram geldi çattı dostlar. Bayram. 8 gün kaldı arkadaşlar inşallah bayrama. Sanki kitap okuyormuşum gibi de arkadaşlar, arkadaşlar.
Yok anne.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bunu ben yaptım. Bunu ben tekli üstlü yaptım arkadaşlar. Bunu da atalım. Arkadaşlar, kameram. Tabii ki de bu kamera çalışıyor. Çalışıyor arkadaşlar. Ama zamanında çalışıyordu. Şimdi artık koyamıyorum bir de. Lensi çok kirlenmiş. Lens tarafı. Okey. Cacığı çıktı. Arkadaşlar, tornavida aletli alırım. Burak abi kayıttayım. Şöyle ben bir bulur ben bir. Arkadaşlar, bu çekmeyeceğim videosu. Aa, kayıttayım. Evet. Kayıttayım. Çakmak tüpünün benim ne işi var? Evet, bu bezler. Ha, ben bu bezleri koymuştum kirlenmesin diye arkadaşlar, azdı. Bu ne alaka? Bu atılacak. Evet, bunu ben sarmıştım. Her yerim dolu.
Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kız. Dur bir dakika arkadaşlar.